Arkadaşlar merhaba, Paranın Şifresi kanalında yepyeni bir video ile beraberiz. Black nokta com kripto sitesini daha önce size tanıtmıştım ve bu siteden on dolarlık çekim almıştım arkadaşlar. Ve şu anda, e, tekrardan bu çekimler devam ediyor. Yani kayıt oluyorsunuz, kimlik doğruluyorsunuz ve on dolarlık yatırım da yaptıktan sonra burada verilen hediye on doları çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bununla ilgili kayıt videoları, nasıl kayıt olunur, e, nasıl çekim yapılır, bununla alakalı olarak daha önce video çekmiştim. Kanalımda bir önceki black nokta com videosunu izleyebilirsiniz. Şimdi, e, sizlere yepyeni bir kampanyadan bahsetmek istiyorum. Bu da benim kendi, kendi kanalımın yapmış olduğu bir kampanya. E, Telegram grubuma geliyorsunuz arkadaşlar. Eğer on dolarınız yoksa ve black nokta com'a buraya benim referansımla üye olursanız on dolarlarınızı ben yatırıyorum arkadaşlar. Orada grup olarak hareket ediyoruz. on doları, e, dolaştırıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu dolaştırma sistemi şeklinde herkes, e, Telegram grubuna gelip bu referansla kayıt olan herkes bu on doları çekmesini sağlıyoruz. Bununla ilgili de Telegram grubu sayfamı hemen göstereyim. Arkadaşlar burası benim yine CakeDeFi Telegram grubu sayfam, yatır çek yaptığımız. E, tabii CakeDeFi'de yatır çek olayı şu anda durdu. Nasıl durdu? elli doları artık stake yapmamızı istiyor. yirmi sekiz gün boyunca bekletmemizi istiyor arkadaşlar. Ee, biz de bunu yapamayacağımız için, herkese yapamayacağımız için şu anda, e, CakeDeFi ile alakalı şeyi durdurduk. Fakat buradaki arkadaşlarım artık, e, black nokta com'un on dolarlık hediyesini nasıl alabileceğimizi, e, burada konuşuyoruz ve yapıyoruz arkadaşlar. Bugün iki tane işlem de yaptık ayrıca. E, nasıl yapacağız? Arkadaşlar buraya ilk önce black nokta com'a referansımla üye olup CakeDeFi grubumuza buraya geliyorsunuz, Telegram grubuna. Size, e, tabi hemen ön kayıtı yaptıktan sonra biraz mail gelmesini bekliyorsunuz. Yani mail geliyor ve sonra kimlik doğrulama aşamaları geçiyor ve hesabınızda on dolar gözükmesi gerekiyor arkadaşlar ki onu alalım. Onu oradan almak için de L T C'ye dönüştürüyoruz arkadaşlar. Dönüştürme işlemi de esasında çok basit. Ben onu daha önceki videomda da gösterdim. L T C'ye dönüştürüyorsunuz. Biz de size on dolarlık L T C atıyoruz ve sonuçta yirmi dolar olarak kendinize çekiyorsunuz. Sonraki aşamada ise de gruptaki diğer arkadaşınıza da, e, o on doları siz atıyorsunuz arkadaşlar. Burada küçük bir fee ödemesi oluyor tabii ki. bir dolar veya iki dolarlık bir kaybın olur. Ama, e, sonuçta sekiz dolarda, e, dokuz dolarda iyi para arkadaşlar.
E, yapabiliriz bunu. İsteyen arkadaşlarımız varsa, yapmak isteyenler varsa, benim on dolarım yok, ben bu işlemi yapamıyorum diyen varsa, ilk defa bu e, kripto dünyasıyla tanışan arkadaşlarımız varsa gelip burada hem grubumuza abone olurlar hem kanalıma abone olurlar ve e, bu işlemi yaparak ilk defa e, Trust Wallet'larına bir on dolar çekerler arkadaşlar. O yüzden bence Black nokta com şu an ödemelerini yaparken bunu kaçırmayalım arkadaşlar. Bu sistemi kaçırmayalım ve e, kesinlikle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar bunun yanı sıra yine e, Terk videom biliyorsunuz. Terk coin'i yapmıştık. E, buradan ben e, gerçekten referans olarak arkadaşlarımız güzel bir katılım yaptılar. E, yaklaşık yüz doksan bine yakın Terk biriktirmiştim. Ve bu Terklerin arkadaşlar e, unlock yapmamız gerekiyor. Yani elinizde sizin de Terk varsa mutlaka unlock işlemini yapmanız gerekiyor. Yani bir satın alma işlemi gerekiyor. Terklerin e, kilidinin açılması için. Yani airdrop'un kilidini açmanız için e, mutlaka e, elinizdeki terk oranının yüzde bir oranındakini satın almanız gerekiyor. O da burada da arkadaşlar anlatıyor zaten şu kısımda. Şu kısımda anlatıyor. otuz Mayıs'a kadar bu kilit işlemini açmayanların cüzdanındaki terkler silinecek arkadaşlar. Yani şu an elinizde eğer ki terk coin varsa e, bunun kilidini açmak için yüzde bir oranında ödeme yapmanız gerekiyor. Onun bilgisini de vermek istedim. Onu nasıl yapacaksınız? Burada terkek nokta com'da e, unlock diye bir uzantı var bakın. Şuraya basıyorum. Arkadaşlar direkt Trust Wallet da sizi yönlendiriyor. Trust Wallet içerisinde de bağlanıyor açıkçası bu durumda. Şimdi göreceksiniz zaten. E, terk değerinin kilidi açılabilir diyor arkadaşlar. Etkinleştir kısmı var. Burada şimdi e, benim Trust Wallet'taki kısım bağlı olmadığı için diğer e, cüzdanıma bağlandı. Ben dönüş yapmıyorum o tarafa. Yani burada miktarınız şu alanda elinizdeki terk miktarı çıkıyor. Bu alanda ise de dolar olarak değeri, açılabilir değeri düşüyor. Bu da yüzde bir. Diyelim ki e, elinizde bin dolarlık, yani değer olarak bin dolarlık bir e, terk varsa on dolarlık bir e, buradan kilit açmak için B U S ödemeniz gerekiyor. Boost'u da arkadaşlar nereden? E, Binance'dan B U S alabilirsiniz. Birçok borsada da vardır mutlaka. Ama Binance'dan B U S yükleyebilirsiniz. Eğer Trust Wallet'ınızda B N B varsa B N B'yi orada Boost'a çevirip E, cüzdanı o şekilde bağlayabilirsiniz. Zaten sizden terk olan cüzdana bağlanmanız gerekiyor. Sonra etkinleştir kısmına bastığınız zaman eğer cüzdanınızda yeterli bakiye varsa o on dolarlık kısmı, e, alıyor arkadaşlar. Karşılığında herhangi bir coin vermiyor. Onu da söyleyeyim. Sadece ve sadece ödemeyi yaptığınız zaman kilidini açtı diyor arkadaşlar. Ben hatta orayı size de göstermek istiyorum şimdi. Durdurayım. Öncelikle arkadaşlar buradaki terk nokta unlock'u kopyalıyorsunuz. Sonra Trust Wallet'ınıza gidiyorsunuz.
İnsanca bir şey soruyorum.
Trust Wallet'ına gidiyorsunuz arkadaşlar. Şuradan D A S kısmında yapıştırıyorsunuz.
Lan oğlum biz çok yanlış yaptık.
Sonra terk cüzdanınıza direkt olarak bağlanacak.
Şimdi ne geçti elimize? Hala leş gibi adam.
Bakın bağlan diyorsunuz.
Salak mısın sen? Biz anneannemizi ne yapardı biliyor musun?
Buradan Binance Smart Chain ağını seçin.
Kazanç için para musluğu kapatılmaz. Bir öneme düş.
Bakın arkadaşlar. Şu an işte Can Unlock yaptım ben. yüz dolarlık bir ödeme yaptım arkadaşlar. Ve Unlock listesinde şu anda yüz doksan iki bin terk olarak, e, otuz iki gün sonra kilidi açılacak. Tabi, e, şu anki değeri on bir bin dolar civarında. Eğer ki gerçekten ödeme yaparsa arkadaşlar kanalda bununla ilgili de bir, e, ödül dağıtmayı düşünüyorum. Yani eğer ki gerçekten ödeme yaparsa, tabi bir risk aldık. Acaba, e, yatırılır mı yatırılmaz mı diye düşündüm ama en son dedim yani on bin dolar içinde bir yüz dolar feda edilir mi? Ettik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. E, dün akşam yaptım ben bu işlemi. Şu an otuz iki gün sonra, e, inşallah kilit açılacak. yüzde on ara, e, oranında arkadaşlar ödeme yapacağını söylüyor. Yani elinizdeki terkin hepsini de ödeme almayacaksan ay ay yüzde on oranında olacak. E, scam çıkmazsa arkadaşlar güzel bir ödeme alacağım. Ödeme alırsam da, e, kanalımda bir kampanya yapacağım arkadaşlar. Terk, e, airdrop'uma katılanlar arasında mutlaka bir, e, ödül dağıtımında bulunacağım. Bu akşamlık da bu kadar bilgilendirmeleri yaptım. E, Black nokta com'a mutlaka üye olun. Referans, e, linkini aşağıya bıraktım arkadaşlar. Orada on dolar yatırmanızda Telegram grubuma geldiğiniz zaman yardımcı olacağım sizlere. E, hepinize bol kazançlar diliyorum. Kanalı ilk defa dinleyenler varsa, üye olurlarsa sevinirim arkadaşlar. Kanalın desteğinizi bekliyorum. Hepinize iyi geceler, bol kazançlar.
Bana laf sokacağına cevap ver.